Merhaba, herkese güzel bir gün, güzelliklerle dolu anılarımız olsun. Güzel bir hafta sonu olsun. Evet, bugün de bir bipoların gizemli defteri Dobruca'da çok güzel bir mekandan seslenecek bizlere. Bakalım bugün bu güzel mekanın enerjisiyle bize ne söylemek istiyor? Hazır mıyız? Sen olduğunu bilmek ister misin? Fark et ve ilerle. Bu hayatta sadece sen olduğunu, diğer gördüklerinin bir yansıma olduğunu. Aslında sadece ve sadece sen varsın. Kendine odaklan, kendini merkeze al, kendi merkezine dön. Evet, aslında etrafımızda gördüğümüz her ne varsa, her kim varsa, her ne durum yaşıyorsak hepsi bizim zihnimizin birer oyunu, birer parçası. Her bir gördüğümüzde bizim aynamız, ya gölge yanlarımız ya potansiyelimiz. Haydi bugün gelin bakalım karşımıza çıkan her kim varsa bize hangi konuda aynalık ediyor, hangi konuda hangi gölgemizi tetikliyor. Bugün biraz zihnimize çalışalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.